Sürüsüz bir raptor Isla Sorna'da ne kadar dayanabilir? Ama bu hikaye hayatta kalmakla ilgili değil. Bu yeniden doğmakla ilgili. Gölge günlerce oradan oraya savruldu. Bulabildiği bazen küçük, bazen de orta avlarla ve bazen de leşlerle geçici olarak karnını doyurabildi. Ancak her an tetikte olmak zorunda olması enerjisini hızla tüketiyordu. Geceleri bir gözü açık uyuyordu. Gündüzleri ise her gölgeyi, her çıtırtıyı dikkatle takip ediyordu. Sürüsü yanındayken gerekirse bir T-Rex'e bile meydan okuyabilirdi. Ancak artık uzaklardan gelen büyük bir ses bile onun yönünü değiştirmesi için yeterliydi. Fakat bu kez sesi duymadı. Sonra da yağmur ve fırtınalar neredeyse rutine binmişti. Böyle anlarda yağmur sesi tüm doğayı bastırırdı ve bu tehlikenin gelişini gizleyebilirdi. Gölgeyi hazırlıksız yakalayan şey bir Baryonyx'ti. Bu yırtıcı yüz otuz ila yüz yirmi beş milyon yıl önce yaşamış, yaklaşık sekiz metre uzunluğunda ve bir buçuk tonluk dev bir teropodtu. Özellikle ön ayaklarındaki kanca gibi büyük pençeleriyle dikkat çekerdi. Doğal ortamında balıkla beslendiği bilinse de zaman zaman leş tükettiği de düşünülmektedir. Ancak InGen'in laboratuvarlarından çıkan Baryonyx'ler çok daha farklıydı. Genetik müdahalelerle vahşilikleri arttırılmış, korku nedir bilmeyen birer ölüm makinesine dönüştürülmüşlerdi. Bu dev, gölgenin birebir de karşılaşmak istemeyeceği türdendi. Ama artık çok geçti. Gölge hayatta kalmak istiyorsa en azından kendini savunabileceği bir fırsatı kollamak zorundaydı.
Neyse ki bu kez şans gölgenin yanındaydı. Kısa bir dikkat dağınıklığı anını fırsat bilerek hızla oradan uzaklaştı. Baryonyx onu kovalamadı. Başka bir tehdit vardı veya kolay bir av daha cazipti. Bu küçük zafer gölge için yalnızca birkaç saatlik huzur demekti. Gölge rakibiyle arasına mümkün olduğunca mesafe koydu. Gücünün son damlasına kadar koştu. En sonunda korunaklı olduğuna inandığı bir bölgede geceyi geçirmeye karar verdi. Ama bedeni kadar zihni de yorgundu. Aklı hala sürüsünde bıraktığı geçmişindeydi. Düşmüş lideri, ardında bıraktığı kardeşleri ve sürgün edildiği an bu düşünceler içinde kaybolarak gecenin karanlığına daldı. Derken toprak hafifçe titredi. Gölge istemsizce yerinden sıçradı. Derin, boğuk bir hırıltı duyuluyordu. Uzakta bir şey vardı. Büyük bir şey. Ağaçların arasından ağır ağır bir dev belirdi. Yaklaşık on iki metre uzunluğunda dokuz tonluk devasa bir tiranozor. Adımlarıyla toprağı sarsıyor. Varlığıyla çevresini bir anda ele geçiriyordu. Gölge olduğu yerde çakılı kaldı. Yorgun ve köşeye sıkışmıştı. Böyle bir tehdide karşı koyabilecek durumda değildi. Kafasında kaçış planları dönmeye başladı. Ama hiçbir yol güvenli görünmüyordu. Tiranozor gölgenin olduğu açıklığa doğru ilerledi. Artık çok geçti. Ama umulmayan oldu. Dev yırtıcı Raptor'u fark etmemiş gibiydi. Başını çevirmeden, varlığını aldırış etmeden ağır adımlarla yoluna devam etti. Belki karnı toktu, belki de başka bir tehdide odaklanmıştı. Kim bilir. Öyle ya da böyle şans yine gölgeden yanaydı. Ancak bu an gölgeye bir gerçeği hatırlattı. Bu ormanda her zaman daha büyük bir avcı vardır. Ve etrafta böyle bir alfa dolaşırken burada kalmaya devam etmek yalnızca bir delilik olurdu. Gölge bir kez daha yola çıkmalı, daha güvenli bir yer bulmalıydı. Eğer böyle bir yer varsa. Yoğun ormanları aşan uzun ve zorlu bir yolculuğun ardından gölge sonunda adanın kuzey kıyısına ulaştı. Açlıktan bitap düşmüştü. Bir şeyler bulmak zorundaydı. Neyse ki kahvaltı için uygun bir fırsat çok uzakta değildi.
Compsognathuslar yaklaşık yüz elli milyon yıl önce yaşamış küçük teropod yırtıcılardı. Ancak bu minik avcılar şimdi bir başka avın hedefi olmuştu. Gölge içinse şu an en risksiz, en ulaşılabilir besin kaynağıydılar. Çok zorlanmadan bir tanesini yakaladı. Etin tadı pek de önemli değildi. Şu an önemli olan biraz olsun hayatta kalma enerjisi toplamaktı. Karnını hafifçe doyurduktan sonra gölge çevresini incelemeye başladı. Yeni bir bölge, yeni riskler demekti ve farkında olmadan büyük bir riskin tam içine girmişti. Ormanın içinden gelen ağır, boğuk soluk alma sesleri vardı. Devasa bir yaratık, bir tiranozor daha ve uyuyordu. Ama bu herhangi bir T-Rex değildi. Bu bölgede herkesin kaçındığı, herkesin adını bildiği bir alfa, Hart. Kuzey'in kralı. Uykusunda bile ürkütücüydü. Uyanışı, bir tek bakışı gölge için mutlak son anlamına gelebilirdi. Raptor sessizliğe büründü. Adı gibi bir gölge gibi hareket etti ve adeta varlığını unuttururcasına oradan uzaklaştı. Bu adada hiçbir yer tam anlamıyla güvenli değildi ve gölge bunu bir kez daha anlamıştı. Sonra da hayatta kalmak her gün yeniden başlıyordu. Bir noktada gölge durdu. Yakınlarda bir şeyin varlığını sezmişti. Gelen tehlikeye karşı hazırlıklıydı. Çalıların arasından bir dilofozor belirdi. Bu tür yaklaşık yüz doksan ila yüz doksan altı milyon yıl önce Kuzey Amerika'da yaşamış bir teropodtu. Boyları yedi metreye, ağırlıkları ise dört yüz kilograma kadar ulaşabiliyordu. Ancak InGen'in ürettiği versiyon tarih öncesi atalarına göre daha küçüktü. Muhtemelen gerçekte ne boyun fırfırları vardı ne de zehir püskürtme yeteneği. Ama Sorna'nın bu dilosu gölgeye meydan okumaktan çekinmedi. Kısa ama şiddetli bir mücadele başladı. Gölge, çevikliğini ve sezgilerini kullanarak rakibini alt etmeyi başardı. Dilofozor yaralı halde uzaklaştı. Ortalık tekrar sessizliğe büründü derken gölgenin kulağına yine sesler gelmeye başladı. Ama bu kez bir tehdit değil, sanki bir çağrı gibiydi. Ağaçların arasından dikkatli ve ürkek adımlarla iki küçük raptor belirdi. Saklandıkları yerden Dilofozor'un kaçtığını görünce çıkmışlardı. Gövde dilleri tedirgindi ama bakışlarında bir umut ışığı vardı. Bu iki yavru kısa süre önce annelerini kaybetmişti ve şimdi bu devasa ve acımasız adada yapayalnız kalmışlardı.
Gölge onları sessizce süzdü. Bir tehdit oluşturmadıkları belliydi. Ama aynı zamanda onun için büyük olmaya da adaydılar. Gölge tereddüt etti. Sonra başını başka yöne çevirdi. Yoluna devam etmeye karar verdi. Ancak minikler kolay pes etmeyecekti. Önce birkaç adım, sonra birkaç adım daha. Adeta bizi bırakma der gibi bir azimle peşine takıldılar. Ve sonunda gölge durdu. Arkaya baktı. İkisinin de gözlerinde aynı şeyi gördü. Umut. Belki de kendisinin bile içinde uzun zamandır görmediği bir his. Zor da olsa bu küçükler yeni bir yol bulmuştu ve belki de gölge de. Artık yalnız değildi. Yeni bir sürü değil belki ama yeni bir başlangıç. Gölge önde, minikler arkada, sessizce ormanın derinliklerine karıştılar. Sonra da zaman su gibi akıp geçti. Ufak raptorlar artık yavru değildi. Gölgenin yanında büyümüş, onun her adımını takip ederek hayatta kalmayı öğrenmişlerdi. Onlar artık sadece takipçileri değil, onun sadık yol arkadaşları olmuşlardı. Bu sırada gölgenin eski sürüsü de hayatta kalmayı başarmıştı. Kran'ın önderliğinde yeniden toparlanmış, dokuz bireylik güçlü bir sürüye dönüşmüşlerdi. Ancak Kran'ın içindeki öfke ve hırs hala dinmemişti. Eski liderleri Karaçene'nin gölgesinden çıkmak, kendi adını adaya kazımak istiyordu. Bu hırs onu ve sürüsünü korkunç bir sona sürüklüyordu. Çünkü kısa bir süre önce İnce'nin karanlık laboratuvarlarında üretilen ve ardından serbest bırakılan, muhtemelen genetik olarak değiştirilmiş devasa bir terapod bu bölgeye giriş yaptı. Adanın dengesini sarsacak kadar büyük ve her şeyi yok edebilecek kadar vahşi bir yaratık ve Kran bu canavarı karşısına almak üzereydi.